Doğu Anadolu'nun kalbinde yirmi üç plaka koduyla anılan Elazığ, tarihten günümüze uzanan köklü geçmişi, zengin kültürü, doğal güzellikleri ve eşsiz mutfağıyla Türkiye'nin en dikkat çekici şehirlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Binlerce yıl öncesine dayanan tarihiyle ve kendine özgü yaşam tarzıyla Elazığ'ı keşfetmek isteyenlere unutulmaz bir deneyim vaat ediyor. Bu anlatımda Elazığ'ın tarihi dokusundan kültürel mirasına, leziz mutfağından göz alıcı doğal güzelliklerine kadar her yönünü yakından tanıyacak, şehre seyahat etmek isteyen herkes için kapsamlı bir rehber niteliğindeki bilgileri bulacaksınız. Elazığ'ın tarihini anlatmaya Harput ile başlamak gerekir. Şehrin tarihi merkezlerinden biri olan Harput, Urartular dönemine kadar uzanan köklü bir geçmişe sahip. Harput Kalesi, bu zengin tarihin en görkemli sembollerinden biri olarak Elazığ'ın silüetine hakimdir. Kale, milattan önce sekizinci yüzyılda Urartular tarafından inşa edilmiş ve zaman içinde birçok uygarlığın izlerini üzerinde taşımıştır. Bugün ziyaretçilerini büyüleyen kalenin taş duvarlarında binlerce yılın izlerini adım adım görmek mümkündür. Kale çevresinde yer alan Ulu Camii, Kurşunlu Camii ve Arap Baba Türbesi gibi tarihi yapılar ise Harput'un dini ve kültürel geçmişini gözler önüne serer. Elazığ'ın tarihi sadece yapılarla sınırlı değil. Şehrin sokaklarında dolaştığınızda Osmanlı ve Selçuklu dönemlerinden kalma çeşmeler, hanlar ve konaklar karşınıza çıkar. Harput evleri kendine has taş ve ahşap mimarileriyle bölgenin iklimine ve yaşam tarzına uygun olarak inşa edilmiştir. Bu evler kalın duvarları ve cumbalı pencereleriyle geçmişin izini sürmek isteyenler için gerçek bir zaman yolculuğu sunar. Kültürel miras açısından bakıldığında ise Elazığ, Anadolu'nun en köklü geleneklerinden biri olan kürsübaşı geleneğini yaşatan ender şehirlerden biridir. UNESCO tarafından koruma altına alınan bu gelenek, Harput'ta uzun kış gecelerinde insanların bir araya gelerek türkü söylediği, hikayeler anlattığı ve sohbet ettiği bir kültürel buluşmadır. Kürsübaşı, Elazığ'ın toplumsal dayanışmasını ve müzikle iç içe geçmiş yaşam tarzını yansıtır. Elazığ türküleri ise bu geleneğin en güzel örnekleriyle doludur. Çayda çıra başta olmak üzere şehrin folk müziği Türkiye'nin dört bir yanında sevilerek dinlenir. Elazığ'ın kültürel dokusunu oluşturan bir diğer önemli unsur ise zengin mutfağıdır. yüz dört farklı yemek ve içecek çeşidiyle Elazığ mutfağı Türkiye'nin en renkli gastronomi haritalarından birine sahiptir. Şehrin en meşhur yemekleri arasında Harput köftesi, kelecoş, içli köfte ve orcik öne çıkar. Harput köftesi, ince bulgur ve baharatlarla hazırlanan, kendine has lezzetiyle damakları şenlendiren bir yemektir. Kelecoş ise tandır ekmeği ile yoğurt ve kavrulmuş kıymanın buluştuğu, benzersiz bir yöresel tat olarak sofraları süsler.
Orcik, üzüm suyu ve cevizle yapılan geleneksel bir tatlıdır. Elazığ'a özgü bu lezzet özellikle kış aylarında şehirde yaygın olarak tüketilir. Son yıllarda Elazığ mutfağı, ulusal ve uluslararası etkinliklerle daha geniş kitlelere tanıtılmaktadır. Örneğin on iki Haziran iki bin yirmi beş tarihinde İstanbul Akgün Otel'de düzenlenen Gastro Elazığ etkinliğinde elli geleneksel yemek sergilenerek Elazığ mutfağı dünyaya tanıtılmıştır. Bu tür organizasyonlar sayesinde Elazığ'ın gastronomik zenginliği sadece yerel halkın değil, Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanındaki lezzet tutkunlarının da ilgisini çekiyor. Elazığ'ın doğal güzellikleri ise şehrin cazibesini tamamlayan bir diğer önemli unsur. Hazar Gölü, berrak suları ve etkileyici manzarasıyla şehrin en gözde doğal alanlarından biridir. Sivrice ilçesinde yer alan bu göl, yaz aylarında hem Elazığlılar hem de şehir dışından gelen ziyaretçiler için bir dinlenme ve su sporları merkezi haline gelir. Gölün çevresinde yer alan tesislerde konaklayabilir, gölde yüzme, kano ve tekne turları yapabilir, gün batımının eşsiz rengini izleyebilirsiniz. Elazığ'ın bir diğer önemli su kaynağı ise Keban Baraj Gölü'dür. Fırat Nehri üzerinde kurulan Keban Barajı, Türkiye'nin en büyük barajlarından biri olup, bölgenin enerji ihtiyacını karşılamanın yanı sıra çevresindeki doğal yaşamı ve ekosistemiyle de öne çıkar. Baraj gölü çevresinde piknik alanları, balık tutma noktaları ve doğa yürüyüş parkurları bulunur. Özellikle bahar ve yaz aylarında Keban Barajı çevresinde doğanın tadını çıkarmak için harika fırsatlar sunulmaktadır. Doğa tutkunları için Elazığ'ın bir diğer özel noktası Buzluk Mağarası'dır. Harput yakınlarında yer alan bu mağara yaz aylarında dahi içindeki buzlarıyla ünlüdür. Doğal bir soğutucu gibi çalışan mağara, yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekmekte, ziyaretçilere ilginç bir deneyim sunmaktadır. Ayrıca Sivrice Kayak Merkezi, kış sporları tutkunları için kayak ve snowboard imkanları sunar. Karla kaplı dağlar, Elazığ'ın dört mevsim yaşayan doğasının bir parçası olarak her yıl binlerce ziyaretçiyi ağırlar. Tüm bu tarihi ve doğal güzelliklere ek olarak Elazığ'ın şehir merkezi, modern yaşamla geleneksel kültürün uyumunu yansıtan bir atmosfere sahiptir. Elazığ'da alışveriş yapabileceğiniz modern çarşılar, yöresel ürünler satan pazarlar ve şehrin hareketli gündelik yaşamını izleyebileceğiniz meydanlar bulunur. Özellikle Elazığ'ın geleneksel el sanatları, bakırcılık, halıcılık ve ahşap oymacılığı gibi zanaatlar, Şehirde halen yaşatılmaktadır ve yerel pazarları gezerken bu ürünleri yakından görebilirsiniz. Elazığ'a ulaşım ise oldukça kolaydır. Şehir, karayolu ve demiryolu bağlantılarının yanı sıra Elazığ Havalimanı sayesinde Türkiye'nin birçok noktasından direkt uçuşlarla erişilebilir. Şehre geldikten sonra ise toplu taşıma ve taksi seçenekleriyle tarihi ve turistik noktaları rahatça gezebilirsiniz. Elazığ'a seyahat etmeyi planlayanlar için öneriler ise şöyle. Yolculuğunuzu özellikle bahar ve yaz aylarında planlayarak Hazar Gölü'nde yüzmenin ve doğa yürüyüşlerinin keyfini çıkarabilir, kış aylarında ise Sivrice Kayak Merkezi'nde kar sporları yapabilirsiniz. Tarihi Harput Kalesi'ni gezmeyi, Elazığ türküleri eşliğinde kürsübaşı gecelerine katılmayı ve mutlaka Harput köftesi ile Orcik tatlısının lezzetini denemeyi unutmayın. Keban Barajı'nda bir gün batımı izlemek ise Elazığ'da geçirdiğiniz zamanı unutulmaz kılacak bir deneyim olacaktır. Son olarak Elazığ'ın gerçek görüntülerini göz önüne getirdiğinizde Fırat Nehri'nin kıyısında uzanan yemyeşil vadiler, Harput Kalesi'nin ihtişamlı taş duvarları, Hazar Gölü'nün masmavi suları ve tarihi sokakların sıcak atmosferiyle karşılaşacaksınız. Elazığ hem tarihi hem de doğal zenginlikleriyle Türkiye'nin en değerli şehirlerinden biri olarak sizleri keşfetmeye davet ediyor. Eğer unutulmaz bir kültür, tarih ve doğa yolculuğu arıyorsanız, Elazığ'ın sizi nasıl büyüleyeceğini kendi gözlerinizle görmenin zamanı geldi.